Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü konumuz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın su içme adabı hakkında olacaktır. Bu konuyu sizlerle paylaşmak istedim. Önemli birkaç hususa değinmek istiyorum. Bakınız, Enes bin Malik radıyallahu an buyurdular ki, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam suyu 3 nefeste içerlerdi. Sonra şöyle buyururlardı. Su bu şekilde içilirse bedene daha kolay ulaşır, yani hazma daha fazla yardımcı olur ve susuzluğu daha iyi giderir. Yine Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem su içerken bardağa mübarek ağzını her yaklaştırdığında Bismillah der, her uzaklaştırdığında da Elhamdülillah buyururlardı. Yine Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem su içerken bardağı solumaktan nehi buyurmuşlardır. Yani bunu yasaklamıştır. Yani bir iki yudum içer, sonra ağzını bardaktan ayırıp nefes alır, sonra tekrar bir iki yudum içer, yine bardaktan ağzını ayırıp nefes alır, tekrar birkaç yudum içerlerdi Peygamber Efendimiz. Bu adab sadece suya mahsus olmayıp gerek süt olsun, gerek şerbet olsun, diğer içeceklerde de aynıdır kıymetli kardeşlerim. Suyu bu şekilde içmekte bakınız birçok fayda vardır. Şöyle ki, hararetli olan mideye su birkaç defada ulaştığından birinci defada gitmeyen hararet ikincide veya üçüncüde gider. Mideye yavaş yavaş inen sudan zarar hasıl olmaz, yani zarar gelmez. Bir defada ulaşan su ise mideye lazım olan hararetin tamamını bir anda söndüreceğinden mide soğukluğu veya mide zafiyetine, hatta karaciğer rahatsızlığına sebep olmasından korkulur kıymetli kardeşlerim. Bu sebeple de birçok hastalığın meydana gelmesine sebep olur. Hususiyle sıcak beldelerde ve yaz mevsiminin hararetli olduğu günlerde soğuk suyu bir defada içmek çok zararlıdır. Beyhaki rahimehullah'ın rivayet ettiği bir hadisi şerifte de sizden biriniz suyu her içtiğinde aheste aheste içsin, bir defada içmesin, zira ciğer hastalığına sebep olur buyurulmuştur. Enes bin Malik radıyallahu an Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bir kimseyi ayakta su içmekten nehi buyurduklarını nakletmiştir. Tabiinden Katade rahimehullah da biz Hazreti Enes'e ya ayakta yemek nasıldır diye sorduk, o daha da kötüdür dedi. Rabbim bu sünnete ve adaba uymayı cümlemize nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.